Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evde defalarca karıştırma derdi olmayan, içerisi buz tutmayan, az malzemeli, pratik ve çok lezzetli bir dondurma tarifi vereceğim. Hem dondurma hazırlayacağız hem de hazırlamış olduğumuz dondurma için bir kalıp oluşturacağız. Özellikle de herkesin bulabileceği kolay malzemeler tercih ettiğim bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Tarifimiz için uygun bir kase alıp içerisine iki adet yumurta, bir paket toz vanilin ve bir çay bardağı toz şeker ilave edip yumurta ve şekeri mikser yardımıyla krema kıvamını alıncaya kadar çırpalım. Ortalama yedi dokuz dakika kadar sürekli çırpmanızı tavsiye ederim. Bu arada bu işlemi el çırpıcısıyla yapmanız neredeyse mümkünsüz. O yüzden mutlaka bir mikser kullanın. Eğer mikseriniz yoksa mutfak robotunun içerisinde de yapabilirsiniz. Ortalama sekiz dakika kadar çırptıktan sonra yumurta ve şeker tamamen krema kıvamını aldı. Onu bir kenara alıyorum ve farklı bir kasenin içerisine iki su bardağı süt ilave ediyorum. Ve sütün üzerine de iki poşet toz krem şanti ekliyorum. Türkiye'de satılan krem şantiler genellikle bir su bardağı süt ile çırpılır. Ama eğer farklı bir ülkede yaşıyorsanız üzerini okumadan hazırlamayın. Çırpma kabına aldığım krem şanti ve sütü şöyle bir karıştırıp daha sonra ise mikser yardımıyla kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Ve hazır olan krem şantinin içerisine az önce hazırlamış olduğum şeker ve yumurta karışımını ilave ediyorum. Üzerlerine üç dolu yemek kaşığı koyu renkli yani dark kakao ilave edip bir spatula yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Kakao içerisine birazcık karıştıktan sonra mikser yardımıyla birkaç dakika çırpıyorum. Yeterince çırptıktan sonra dondurmamızın daha da lezzetli olması için içerisine birazcık bitter çikolata rendeledim. Dilerseniz sütlü çikolata veya damla çikolata da ilave edebilirsiniz. Ve hazır olan dondurma harcımızın üzerini kapatıp buzdolabına kaldıralım. Geçelim kalıbımızı hazırlamaya. Bunun için boş bir süt kutusu alalım ve baş kısmını yani ağız kısmını makas yardımıyla keselim.
Dondurmalarımızın eşit ölçüde olabilmesi için bir menzura veya metreden yardım alalım. Daha sonra iki santimetre boşluk ve üçün, her üçüncü santimetrede kutunun üzerine bir çizik atalım. Hazır olan kutumuzu bir kenara alıp geçelim dondurma çubuklarımızı hazırlamaya. Çubukların orta kısmından ucuna doğru bıçak yardımı ile keselim. Yani daha da inceltelim. Ve çubuklarımız artık hazır oldu. Şimdi kutumuzu, yani kalıbımızı tekrardan alıp işaretlediğimiz yerlerden bıçak yardımıyla küçük delikler açalım. Delik açtığımız yerlere çubuklarımızı yerleştirelim. Ve kalıbımız artık hazır oldu. Hazır olan kalıbımızın içerisini hazırlamış olduğumuz dondurma harcımızla dolduralım. Yeterince doldurduktan sonra bir kaşık yardımıyla içerisini kontrol edelim. Daha sonra düz bir zemine vurup birkaç kez daha sallayarak içerisinde hava kalmamasını sağlayalım. Ve kalıbımızın üzerini bir poşet veya streçle kapatıp dondurmamızı en az on iki saat kadar buzdolabının buzluğunda donduralım. Dondurmamız yeterince donduktan sonra buzdolabından alıp bıçak yardımıyla dilimleyelim. Bu arada kesmek kesinlikle gözünüzü korkutmasın. Gerçekten oldukça kolay. Ben sadece nazik davranarak şeklinin bozulmamasına dikkat ettim.
Dilimlere ayırdıktan sonra bıçak veya makas yardımıyla kartonun çubuğa gelen kısımlarından keserek kartonu çıkartalım. Kalıptan çıkardıktan sonra hepsini tekrardan buzdolabına yerleştirdim. Çünkü hava o kadar sıcaktı ki hem çekim yapmak hem de çalışmak benim için oldukça zor oldu. Ve dondurmalarımız artık hazır. Dilerseniz bu şekilde servis edebilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi çikolatayla kaplayabilirsiniz. Bunun için ihtiyacınız olan tek şey buharda, yani benmari usulü eritilmiş çikolata. Ben iki yüz gram kadar bitter çikolata kullandım. Ama dilediğiniz farklı çikolata çeşitlerini eriterek kullanabilirsiniz. Dondurmalarımızı kapladıkça tekrardan yağlı fırın kağıdının üzerine yerleştirelim. Artan dondurmayı farklı bir kalıbın içerisinde dondurmuştum. Şöyle kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Kesinlikle içerisinde buzlanma olmadı. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve artık dondurmalarımız servise hazırdır. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve de hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak tarifimi isterseniz sosyal medya hesaplarınızda, isterseniz de WhatsApp hesabınızda sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.